Mutfağı pırıl pırıl yaptım Neriman teyze. Bak sana meyve de getirdim. Yersin değil mi?
Hmm. Otur bakayım sen otur, hala meyve diyor, otur. Ne yaptın kız? Düşündün mü sana söylediklerimi?
Düşündüm de yapabilir miyim bilmem ki.
Aa, neden yapamayacaksın kızım? Çok kolay. Senin anan o evde çalışmıyor mu? Anana yardımı diye gideceksin. Gireceksin oğlunun koynuna. Oo, ondan sonra yürü ya kul.
Annem duyarsa çok kızar ama.
Aa, bırak kızım ananı dananı. Gençsin, güzelsin. Öyle güzel bir evde yaşamak senin de hakkın değil mi? He ne yapacaksın? Ömrünün sonuna kadar anan gibi evlere temizliğe mi gideceksin? Ele güne bakıcılık mı yapacaksın?
Yani ben de çok istemiyorum tabii.
Ben de onu diyorum kızım, çok kolay. Nesini anlamıyorsun? Ah bu gençlik güzellik bende olacaktı. Dünyayı yerinden oynatırdım, yerinden. Kızım erkekler salaktır, salak. Bir iki göz sen hemen kanı verirler. Gireceksin koynuna, basacak sana nikah. Oh! Ömrünün sonuna kadar elin sıcak sudan soğuk suya değmeyecek. Prensesler gibi yaşayacaksın. E, eşek değilsin tabii değil mi? Akıl hocanı da yanına alıverirsin.
Tabii ki Neriman teyze, o nasıl laf?
Aa, bu da melaike çıktı başıma.
Efendim?
İçinin güzelliği yüzüne yansımış diyorum, yüzüne. Nur yüzlüm benim, nur yüzlüm. Ben planladım her şeyi. Gece gizlice eve gireceksin. Doğru oğlanın koynuna. O zaten dünden razıdır. Nereden bulacak senin gibi güzelini? Hii, sonra ortalığı ayağa kaldıracaksın. Aa bana saldırdı, namusum elden gitti diye bağıracaksın. O da ne yapacak? Basacak nikah. Ha?
Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi? Yetmedi mi Neriman Ana? Onca şey yaşandı. Benim kızım elden gitti. Yetmedi mi? Hiç mi ders almadın?
Ben fikir veriyorum, fikir.
Ben sana ne desem boş. Sen iflah olmazsın. Kızım, eğer aklın varsa sakın bu lanetli kadına uyma. Eğer şu kadarcık aklın varsa şimdi kaç git buradan. Bak eğer bu kadına uyarsan sen de ailen de cayır cayır yanarsınız. Ben sana söyleyeyim.
Ah, gene cinler göründü benden ona. Apur supur konuşuyor işte.
Ben en iyisi gideyim Neriman teyze. Sen de kendine bir başkasını bul. Bir daha da gelir miyim bilmem.
Kızım, kızım nereye gidiyorsun Elmas? Gel buraya, ben ne olacağım? Elmas! Aptal kız, akılsız kız. Seher! Aa. Seher! Hay Allah, hay Allah. Of.